Polonya'da teknik eleman avcıları alışveriş merkezlerinde iş başında. Önümüzdeki iki yıl içinde iki yüz binle bir milyon kişi arasında vasıflı elemanın ülkeden göç edeceği tahmin ediliyor. Almanya ve Avusturya iki bin dört yılından bu yana Doğu Avrupa ülkeleri vatandaşlarına kapalı tuttuğu iş pazarını Mayıs ayında açtı. Diğer Avrupa ülkeleri ise bunu yedi yıl önce yapmıştı. Piotr, Polonya'nın kuzeybatısındaki liman kenti Szczecin'de yaşamını sürdürüyor. Szczecin aynı zamanda Alman sınırına çok yakın. Güneşli bir cumartesi günü Piotr tatil gününü bir alışveriş merkezinde geçirmeye karar verir. Alışveriş merkezinde ise Alman Federal İstihdam Bürosu sağlık ve emeklilik gibi konular hakkında Polonyalılara ayrıntılı bilgi veriyor. Bu teklifler birçok Polonyalıya cazip geliyor. Almanya'da çalışmak isteyenlerin sayısı bir hayli fazla görünüyor. Ancak batıya doğru giden yol tümseklerle dolu.
Ważne, ważne są akurat no, warunki finansowe i to, żeby tam jak jeżeli człowiek ma pojedzie, no to żeby było wypłacalne.
Bir başka ülkeye göç ettiğiniz zaman emeğinizin karşılığında bir maaş almalısınız. Ancak bazen paranızı alamıyorsunuz.
W sytuacjach jest tak i coraz częściej się dzieje po tym otwarciu, że no są przekręty.
Etrafta birçok insan çalışanları istismar ederek çok para kazanmak istiyor. İnsanlar istismar ediliyor, bu bir gerçek.
Nie ma co ukrywać, że na, na tym akurat bazuję, żeby jak najwięcej zarobić, najmniej zapłacić, prawda, i, i ludzi tych trochę tam powykręcać.
Nerede çalıştığınıza çok dikkat etmelisiniz.
Doğduğu Szczecin kentinin sokaklarını asfaltlarken Piotr daha iyi bir gelecek için plan yapıyor. Çok az Almanca konuşan Piotr, işverenlerin onun gibi teknik elemanları doğudan batıya yerleşmeleri için ikna etmeye çalıştığını biliyor. İşverenler tarafından dolandırılmayı önlemek ve birlikte Almanya'ya gitmek için o ve arkadaşları bir grup oluşturdu. Piotr hayatının geri kalan zamanını orada mı yoksa Polonya'da mı geçireceğine henüz karar vermedi.
Znaczy no, na jakiś tam krótki okres na pewno, bo na dłuższy to, to raczej to mija się z celem, no chyba że już na stałe z żoną się przeprowadzić.
Kısa vadeli bir sözleşme halinde gider gelirim. Ancak uzun vadeli bir sözleşme imzalayacak olursam oraya yerleşirim.
No w tej akurat sytuacji jesteśmy, że brak dzieci, także no możemy sobie pozwolić na, takie, na taką emigrację, ale to wszystko zależy od warunków finansowych i od warunków y, bytowych, prawda?
Çocuğumuz olmadığı için şanslıyız. Daha kolay hareket edebileceğiz. İki ülke arasında gidip gelmek veya Almanya'ya yerleşme kararı maaşa ve oradaki hayat şartlarına bağlı olacaktır.
Piotr, Alman işverenlerin ve Polonyalı iş arayanların buluştuğu bir internet sitesinde özgeçmişini yayınlattı. O artık telefonunun çalmasını bekliyor. Uygun bir iş çıkar çıkmaz Piotr valizini alıp Almanya'ya gitmeye hazır. Doğu Avrupa ülkelerinden Almanya'ya göç eden işçilerin sayısının önümüzdeki on yıl içinde üçe katlanması bekleniyor. Serbest dolaşım ve yerleşme hakkı ise Bulgaristan'ı ve Romanya'yı kapsamıyor. Alman işçi sendikaları ise yeni uygulamayla saat ücretlerinin düşebileceği korkusunu gündeme getiriyor. Pasewalk kasabasında ise yerel istihdam ofisi sözcüsü endişelerin yersiz olduğunu söylüyor.
Weil wir in Mecklenburg-Vorpommern beispielsweise, aber auch in Deutschland ganz viele Menschen haben, die in den nächsten Monaten und Jahren in Rente gehen.
Burada çalışacak insan arıyoruz çünkü önümüzdeki yıllarda birçok kişi emekliye ayrılacak. Almanya'da yeterince işçi yok.
Wir haben in Deutschland zu wenig Arbeitskräfte.
Polonya'dan gelenler de bu eksiği tamamlayamıyor.
Wir bekommen auch aus Polen nicht genügend nach.
Bu da demek oluyor ki Polonyalıların burada çalışmasıyla Almanlar işsiz kalmayacak.
Das bedeutet, ein Arbeitgeber kann nicht sein deutsches Personal auswechseln und durch polnische Arbeitnehmer ersetzen.
Endişeler yersiz. Çünkü buraya çok az Polonyalı geliyor. Tüm bu sebeplerden dolayı da maaşlar düşmeyecektir.
Das funktioniert nicht, dafür gibt es zu wenige. Und deswegen gibt es auch keine Lohnspirale nach unten.
Alman iş pazarının Doğu Avrupa ülkelerine açılması Polonya medyasında geniş yankı bulurken Alman yetkililer asgari ücretin altında işçi çalıştırılmasını önlemek için tartışma başlattı.
Ich bin Arbeitgebervertreter.
Ben burada işverenleri temsil ediyorum.
Ähm, äh, dennoch bin ich persönlich für den Mindestlohn in Deutschland und auch europaweit.
Buna rağmen Almanya'da ve tüm Avrupa ülkelerinde asgari ücretin belirlenmesi taraftarıyım. Asgari ücret belirlenmediği takdirde başa çıkılması zor sosyal sorunlarla karşılaşacağız.
Ohne Mindestlohn werden wir riesengroße soziale Probleme haben.
Bu çıkması muhtemel sosyal sorunlar da önce çalışanları ardından da işverenleri etkileyecektir.
Und die, soziale, die sozialen Probleme werden zunächst einmal die Arbeitnehmer treffen. In der zweiten Reihe werden die auch die Unternehmer treffen.
Almanya'da önümüzdeki yıllarda vasıflı teknik elemanlar için inanılmaz fırsatlar doğacak. Almanya mesela rüzgar enerjisi konusunda atılım yapmayı hedefliyor. Elektrik mühendisi Christoph'un uzmanlık alanı rüzgar enerjisi.
In Deutschland äh, brauchen sie einfach Ingenieure und Techniker, ja. Die, äh, der größte Vorteil ist, dass man kann äh, richtig sehr viel äh, Geld äh, nehmen, verdienen.
Almanya'nın acilen teknik elemanlara ve mühendislere ihtiyacı var. İş pazarının açılması, göç etmek ve Avrupa ülkelerinde çalışmak için bir fırsat.
Das, äh, und der zweite äh, Vorteil ist, dass äh, man hat eine Möglichkeit, um zu entwickeln sich, ja.
Çok para kazanabilmenin yanı sıra teknisyen veya mühendis olarak kariyer yapma olanağı sağlıyor.
Ich meine als Techniker oder Ingenieur, ja. Und äh, was ist nicht gut, dass manchmal Leute finden nicht äh, gut zu akzeptieren ist, dass äh, sie wohnen oder sie leben äh, weit, ja, von, äh, ihrer, von ihren Familien, ja.
Öte yandan iş arayanlar da bir diğer ülkede ailelerinden uzak çalışmayı ve yaşamayı göze alamıyorlar.
Christoph gibi iyi bir eğitim almış gençlerin gelecekleri hakkında endişelenmelerine gerek yok. O okuldan çıkar çıkmaz demiryolu şirketinde işe girdi. Ardından İspanyollar için çalıştı. Şimdi ise Almanya'dan gelen üç iş teklifini değerlendiriyor. O Almanya'ya gitmeye hazır. Satın alma gücü paritesi yaklaşımına göre elde ettiğimiz değerler bir yandan Almanya ile Avusturya, öte yandan da Doğu Avrupa ülkeleri arasındaki uçurumu gözler önüne seriyor. Varşova merkezli Lazarski Üniversitesi'nde çalışan göç uzmanı Kristina Iglika korkuları gidermek için hükümetin bu yönde çalışmalar yürüttüğünü belirtti.
The official estimates says that around four hundred thousand people migrate uh, from Poland.
Resmi rakamlara göre dört yüz bin dolayında kişi Polonya'dan göç ediyor. Bu imkansız, rakamlar çok düşük.
Uh, and in my opinion, it's uh, absolutely impossible.
dört yüz bin Polonyalı işçi Almanya'da bugün itibariyle zaten çalışıyor.
It's too low. Uh, at the moment, four hundred thousand uh, Polish workers work in Germany.
Onlar bir ağı oluşturuyor ve ailelerini, arkadaşlarını oraya çekiyor.
So this is the, the network. Uh, these people can attract uh, their fellow countrymen, their, their family members.
Bence önümüzdeki iki yıl içinde yaklaşık iki milyon Polonyalı Almanya'ya göç edebilir.
And uh, in my opinion, around one million Poles may migrate to Germany.
Uh, within uh, two years.
Almanya'da doğum oranı oldukça düşük. Bebek patlaması kuşağı da yakında emekliye ayrılıyor. Sağlık hizmetleri için iş gücü ihtiyacı hızla büyüyor. İş bulma ajansları Polonya'nın dört bir tarafında istihdam ediyor. Çünkü Almanya'da hemşire açığı var. Luka gibi hemşireler aranıyor. Polonya ile Almanya çatışmaların yaşandığı bir tarihe tanıklık ediyor. Polonyalı bir hemşire için yaşlı Almanları tedavi etmek sorun teşkil eder mi?
To jest stary człowiek, ja się znam na medycynie, podchodzę jak do człowieka i nieważna jest re- religia, przekonanie, co było prze- przedtem, to jest stary człowiek.
Yardıma muhtaç yaşlılarla çalışıyorum. Hemşire olarak geçmişte neler yaşandığını dikkate almıyorum. Din, ideoloji ve daha birçok şey iş hayatımı etkilemiyor.
Stary, potrzebujący mojej opieki, ja się opiekuję.
İnsan insandır.
Doğu Avrupa ülkelerinden gelen yüz bin hemşire Almanya'da çoğu zaman kaçak olarak çalışıyor. Luka şanslı insanlar arasında bulunuyor. Polonya'nın iki bin dört yılında Avrupa Birliği'ne üye olmasıyla birlikte birçok kişi iş bulmak için ülkeyi terk etti. Kısa vadeli gidenlerse geri dönmedi. Polonyalıların ve Almanların birlikte çalışması, işte bu fikir Polonya'nın sınırında bulunan Brölin Kalesi'nde yer ediniyor. Polonyalı ve Almanlardan oluşan tiyatro grubu birbirleriyle kaynaşma fırsatı buluyor.
We will do next etude about the borders, border of the countries.
Bugünkü konuysa sınırlar. Biz de Avrupa ülkelerinde iş pazarının açılmasını olumlu buluyor musunuz diye soruyoruz.
Yes, we have Polish and German groups, so we can do something about it.
Ich bin dafür, weil man sich dann unter den Ländern, also dass man da mehr in Kontakt ist, dass man sich unter den Ländern besser versteht, dass man jetzt auch überall arbeiten kann.
Bence iş pazarının açılması gayet güzel bir şey. Bu ülkeler arasında daha fazla iletişim ve birbirlerini daha iyi anlayacakları anlamına geliyor. Ayrıca istediğin yerde çalışabilirsin.
Bardzo się cieszę, że Europa jest otwarta dla wszystkich.
Avrupa'nın bu konulara geniş bakmasını tabii ki olumlu karşılıyorum.
Dzięki warsztatom w Brulinie poznałem dużo nowych ludzi i mam nadzieję, że w przyszłości będę mógł się z nimi spotykać i pracować w każdym miejscu w całej Europie.
Brölin Kalesi'nde çalışma grubuna bakmanız yeterli. Burada farklı ülkelerden gelen birçok insanla tanıştım ve onlarla ileride de görüşmeyi planlıyorum. Her yerde çalışabilme fikri beni cezbediyor.
Avrupa ülkelerinin herhangi bir kentinde çalışmak her Avrupa vatandaşının temel hakkı. Risk almasını bilenlerse fırsatları yakalayarak geleceğin kucağına umutla atlıyor.